Sakarya Büyükşehir Belediyesi Hayrat Yardım ve hayırseverlerimizin desteğiyle.
Suriye'nin İdlib kentine ulaştırılmak üzere Büyükşehir Belediyesi ve Hayrat Yardım Vakfı işbirliğiyle organize edilip hazırlanan on bir tır yardım malzemesi on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'ndan dualarla uğurlandı. Uğurlama programında Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'nin yanı sıra SASKİ Genel Müdürü Yiğit Turan, Hayrat Vakfı Kocaeli Bölge Temsilcisi Şükrü Çakır, Büyükşehir bürokratları ve yardımseverler yer aldı. Kur'an-ı Kerim tilavetinin okunmasının ardından tırlar dualarla yola çıktı. Her şeyin iyilikle değişeceğini ve değişimin temelinin altında iyiliğin yattığını söyleyen Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Sakarya yardımlaşmanın, kardeşliğin ve destek olmanın nedenle önemli olduğunu asla unutmadı. İşte bugün de bunun bir eserini ortaya koymaktadır şeklinde konuştu.
Sakarya'dan İdlib'e, buradan on tur ve bir ilimizden de sınır ilimizden de bir tır ilave etmek üzere on bir tır yardım gidiyor. Tırlar içinde ne var? üç tır muhtelif gıda maddesi, üç tır su, iki tır patates, iki tır soğan, bir tır un. Kardeşlerime bereket olsun, afiyet olsun. Yüreklerimiz onlarla birlikte çarpıyor. İnşallah en kısa zamanda onlar da hürriyetlerine, özgürlüklerine kavuşmalarını talep ediyoruz, dua ediyoruz, destek veriyoruz.
Mazlum coğrafyaya.